Hoş geldiniz. Garanti Yatırım Ortaklığı GRNYO. Tahta 300 milyon. Oldukça ufak bir tahta. Bu ne demek? Batmadığı sürece kesin kazandırır. Peki var mı böyle bir ihtimal? Gelin bakalım. Öncelikle grafiğe bakalım. 2 yıldır, 2,5 yıldır aynı fiyatta. Yani bu da hissenin dinlenmiş ve ralliye hazır olduğu anlamına geliyor. Tabi bu büyük ralli bugün mü başlar, 3 ay mı, 1 yıl sonra mı, 2 yıl sonra mı onu bilemeyiz ama eninde sonunda bu hisse uçacak. Niye? Çünkü lotu az. Ha şimdi kimisi de diyecek ki ya garanti para yedirmez. Ama geçmişte yedirmiş. Bakın çok büyük rallileri var hissenin. Garantinin diğer hisselerinde Garfa çok inanılmaz yükselişler yaptı. Bu yüzden gider yani. Firmanın finansal yatırımları mevcut. 79 milyon ve arttırmış bu dönemde. Alacaklarını da tahsil etmiş. Toplam varlıkları 98 milyon ve bunun 80 milyon finansal yatırım. Yani GRNYO eşittir finansal yatırımları. Peki neler var yatırımlarda? Devlet tahvili, borsada hisseler ve yabancı menkullerden oluşuyor. Yükümlülük yok. Gelir tablosu bayağı büyük bir cirosu var aslında. Maliyeti düşünce brüt yaras kalıyor. O da yönetim giderlerine gidiyor. Yani firmada kar yok. Ama bu önemli değil. Çünkü lotu az. Zaten kar etmesi için değil. Bu hissenin amacı lotu az, spek, toplanması, uçması. Hikaye bu. Tahta açık kalsın, firma batmasın yeterli. İşletme faaliyetinden bir nakit akışı yok. 1 milyon artmış. O da kira sözleşmesine ilişkin borç ödemesine gitmiş. Tabii şimdi bu firmada finansal yatırımlar var. Onlar inip çıkıyor, yükseliyor, düşüyor ama onları satmadığın sürece nakit gelmiyor sana. Veya sattıysan bile gidip başka bir şey alıyorsun yine. Hisseyi ben beğendim. Buralarda bence uygun. Yani böyle loto az spek hisse portföy yapanlar, böyle 5, 10, 20 tane hisse toplayanlar bu hisseyi de sepetine alabilir. Çok atak da yapmamış. 8'den 8.70 olmuş ama endeks her şey yükseldi. Hedefler 9.5 kısa vadeli. Endeks çakılmazsa buraya gelir. Tavan tavan hareketler başlarsa 11, 14, 20 bu işin sonu yok. Çünkü spek. PDD'si yüksek, yani hisse aslında temel analize göre pahalı bir hisse ama lotu az olduğu için ayrı bir değeri mevcut.